Ameliyatın en azından nihai sonucu hakkında hem hastaya hem bize bilgi veren görüntülerdir. Biraz zorlayıcı müdahaleleri de içerebilen işlemleri kapsayabiliyor. Moleküler büyüklük arttıkça da daha derinde, yani kemik seviyesine kadar kemik taklidi yapan hyaluronik asit dolgular ürettiler. Burada botoksa karşı alerji olmadığını insanların bilmesini gerektiğini düşünüyorum.
Ameliyatlar sonrasında en çok korkulan <laughs> şey de doğal bir görünüm oluşacak mı, oluşmayacak mı?
Doğrudur.
Bunu meme ameliyatları için çok sormuşlar ve bunun kas altı plan ya da kas üstü planla ilişkisi olup olmadığını merak ediyorlar.
Çok ilişkili. Kas hepimizde var. Pektoral kastan bahsediyoruz burada. Biz pektoral kasın altına yerleştiriyoruz. Göğüs ön duvarı meme protezi için başvuran birçok hasta cilt altı yağ dokusu az insanlar ve meme dokusu da az insanlar. Olur da kasın üstüne yerleştirirseniz protezlerin kendi özel şekillerinden dolayı aslında olmayan meme dokusunu taklit etsin diye koyduğumuz yapı detaylarıyla, ki erken dönemde bu fark edilmez ama 6 ay bir sene tamamlandıktan sonra çok keskin hatlar oluşturur ve yapay bir görüntü verir. O yüzden de kas altına koyduğunuzda kasın geçişleri, protezi örtme seviyesi, üzerindeki doku kalınlığı artacağı için daha doğal bir hal alır. Bir diğer ameliyatla ilgili doğallık yaklaşımı da seçilen protezin mevcut hastanın meme taban çapından büyük olmasıdır. Büyük bir protez seçerseniz illaki belli olacaktır ama hastanın meme taban çapı göz önüne alınarak bir protez tercih edilirse çok da doğal bir görünüm elde edilebilir.
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Genelde hani damla protezler daha doğal, yuvarlak protezler biraz daha yapay görünüm yaratır derler ama bunu söylemek çok doğru mudur yoksa tamamen teknikle mi ilişkilidir?
Damla protez şekilli bir protezdir. Ben çok tercih ettiğim bir protez değil. Sebebi protezlerin dönme potansiyeli. Damla protezi meme başının altının en yüksek olduğu hayal edilerek ya da planlanarak ya da o niyetle o şekilde yerleştirilir damla protezler. Ama iyileşme döneminde etrafında oluşan kapsül sonrasında protezin dönme potansiyeli az değildir. Hatta ters takla atmış protezlerle bile karşılaştık. O nedenle o protezin dönmesi elle düzeltilebilecek bir durumda olmadığından ben yuvarlak protezleri bu anlamda tercih ediyorum.